Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Muz ile Minecraft oynayacağım. Survival.
Valla.
Ve bunu birkaç bölümde bitirmeye çalışacağız Minecraft'ı. Hadi başlayalım. O pelerin ne lan öyle? Süpermen.
Bekle kanka.
Aa, kaplumbağa buldum. Şunları suya atalım. Muz.
Evet, dur oynuyorum kanka, sıkıntı yok.
Şu kaplumbağalara yardım et de suya atalım.
Lan kaplumbağa dur lan. Git bir odun modun kaz bir şeyler yap lan.
Oğlum kaplumbağalara yardım et lan. Hayvan sever. Hayvanları çok seviyorsun kesinlikle.
Yok.
Hiç. Oğlum git lan suya artık. Biraz da kendin yürü. Düş. Heh, düştü. Oğlum bu geri çıktı. Muz.
Ha.
Konuşsana lan biraz.
Kayıttasın değil mi?
<laughs> Evet.
Aa, ne diyeyim kanka, bu Minecraft işte oynuyoruz.
Allah Allah. Ben bunu FIFA zannediyordum.
Vallahi. Evet arkadaşlar, kanka FIFA oynuyoruz ama Minecraft istiyoruz.
<laughs>
Önce çimleri kıralım.
Çimleri Minecraft'ta. Oha, tilki buldum. Geçen ne oldu biliyor musun? Bizim evin önünden tilki geçti. Koyun alıyorum.
Ben çıktım.
Çıktın mı? Neden çıkıyorsun lan oyundan?
Ben çıktım la ben. Ben çıkıyorum, sen de çıkıyorsun zaten.
Kanka kaç tane odun istiyorsun?
48 tane var bende. Kanka et
48 tane ne ara kazdın lan o kadar? Bende daha 8 tane yok o zaman. 9 tane var bende.
tavuk yok. Sende yok mu kanka bir şey? Aha vallahi et.
Kanka yün toplamaya çalış.
Kanka yemek sıkıntımız çok olacağını sanmıyorum. Çünkü böyle garip meyveler var.
Kanka Çinliler gibi birbirimizi öldürüp yeriz.
Yok lan. Sana vereyim. Bu meyveyi al ye kanka.
Kanka bende et var ama çiğ. Bu zehirli ot değil mi? Benim karnım full ki.
Değil kanka, yersin. Yersin onu.
Zehirli değil mi bu?
Değil değil kanka, bak ben de.
Arkanda tilki var. Dur sen, ben bir crafting table yapayım da. Ben odun yapacağım ilk. Cücükten. Kaç tane sopa?
Ya, var ya, boş yapmaktan başka hiçbir şey yok. Sen oh, Kanka benim odun senden sorumlu. Ben gidiyorum maden yapmaya. Allah'a emanet.
Tamam madenci. Dikkat et de maden kafana düşmesin. Oha çok komik.
Taş kazma, balta. Tamam yeter.
Daha fazla arkadaşlarımla böyle oyun videolarının gelmesini istiyorsanız yorum yazın. Kendimi şey gibi hissediyorum. Hani böyle bütün YouTuber'lar istiyorsanız deyip şey diyorlar ya, like atın. Onu demeyince kendimi bir değişik hissediyorum böyle. Sesin gidip geliyor senin.
Konuşmuyorum ki.
Mikrofon neden kapatıyorsun o zaman?
O işler eğlenceli iş.
Bak bak, gereksiz sansür yapayım mı?
Golem var.
Muz sen çok... <laughs> Mikrofon kapatıp açtım ya.
Kanka taş var.
Bana mı diyorsun?
Golemden tek yedim.
Lan tilki zehirlenmişti. Veya uyuyordu. Bilmiyorum. Ben çok uzun zamandır Minecraft oynamıyorum.
Köye gidelim kanka.
Oğlum yaratıcı modunu açsana, bir uzak bir yerlere gidelim. Burada hiçbir şey yok. Düz yer. Köye gidelim köy.
Hayır kanka, yaratıcı moda girme girme, hile olur, hile olur.
Ne hile olur, herkes yapıyor.
Oğlum yapma işte sen. Bu Survivor olmuyor yani.
Oluyor oğlum, sen eğer şeyi açarsan oluyor.
Olmuyor kanka, olmuyor. Şu an Survivor'ım ben de yani arıyorum.
Envanter korumayı açtın mı?
Evet.
Heh. Dur başka.
Kanka tavukları var.
Lan yanlış odunu kırdık. İlk başta en üstün. Kan karşı taraf buz kutbu, oraya gidelim mi? Muz.
Ha.
Karşı tarafa gidelim mi?
Abi ben şu an oradayım zaten. Bu arada 3 demir buldum.
Kanka sen şu an buz kutbunun orada mısın?
Evet. Şu an köydeyim.
Oğlum insan bana bir haber verir. Buz kutbunun orada köy mü var? Oğlum gece oluyor.
Seni bana ışınlayacağım kanka. Ne?
Bekle, ışınlama, bir şey yapalım. Sakın ışınlama. Her şey burada kalır.
Kanka ben şey yapmaya çalışıyorum da nasıl yapılıyordu?
Oğlum tamam gel yanıma hadi her şeyi kır.
Dur. Tekne yapıp geleceğim dur. Yapabiliyor musun şu an tekne? Yaptım.
Işınlıyorum seni.
Hayır ışınlama dur geliyorum. Ben geleceğim.
Gelemezsin kanka.
Kanka buz kutbunun orada değil mi? Anladım.
Var köyde bir ev.
Oo. Ev mi yağmaladım?
Kanka öldür artık dışarıda yaratık var. Git kendine ev.
Vay satıcı. Lan iskeletmiş.
Tamam geldim gel.
Oğlum buranın girişi nere?
Kanka git bir ev. Yatağa sağ tık yapacağım.
Lan çık. Oy kapattım. Kalk lan sen de. Yakınlarda canavar var diyor. Lan ne yapacağım?
Tamam lan sen.
Şunu yiyeyim de öyle salın.
Kanka oradaki yatağı al benim oraya gel.
Kanka dışarıda yaratık var. Oğlum köylü girdi yatağıma yattı. Ver lan yatağı gidiyorum. Geliyorum kanka.
Girişin neresi lan burası?
Lan ölüyorum. Kapat kapıyı kapat. Git lan.
Aç lan aç. Allah.
Öldüm lan. Oğlum sen beni öldürmüşsün lan. Işınla beni sana.
Değil mi sen?
Beni sana ışınlasana. Benim yatağım nerede ha? Kapıyı kim açtı lan? Ne sen bir gidebilir misin köylü? Oğlum köylü bug'a girdi. Öldürüyorum köylüyü.
Ya kanka köylü kim?
Ha.
Hadi yat ya.
İkiz gibi olduk lan.
Tamam. Kanka yataklar kalsın burada. Ama çıkamayacağız gibi. Dur. Çıkarsın.
Şurayı kır da çıkalım.
Bu iskeleton bile yanıyor.
Ne oldu lan? Daha demin bana sallıyordun.
Bile yanıyor lan adam mantığı kes.
<laughs> Kanka.
Ha.
Akıllıyım. Lan. Bug'a girdim. Üf çok eğlenceli bak, drift atıyorum drift. Hoppa.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs> Hoppa. Hop. Hoppa.
Kanka
Kanka polis gelecek. Buza çıktım.
şuraya çıktım lan.
Elimde neden ok var benim?
Elimde yemek yok.
Kanka köpek bulursan haber ver de onları evcilleştirek.
Kanka
Elim şey var, kemik var.
tamam. Al.
Üf, gelsene lan sen de, çok eğlenceli bu.
Yol yap kanka. Kömür falan toplayacağım. Meşale lazım.
Kanka ben nasıl ev yapacağım?
Odun toplarız, beraber yaparız, bir şey olmaz.
He, ev yap dediğin. He, anladım anladım, tamam. Kanka neden ev yapıyorum ki? Bu köylülerin evinde yaşak işte.
Harbi. Ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Kırıl lan sen de artık. Oğlum tekne neden kırılmıyor? Ha, kırıldı. Gene akşam oluyor zannettim, bir an korktum.
Beni öldür. Beni öldür, çok açım.
Ne yapayım?
Hadi.
<laughs> Neredesin?
Buradayım, arkanda.
Kanka reset çeksene.
Ne oluyor? Ev var da yok işte.
Hayda, var da yok diyorum.
Evet.
Kanka Allah kahretmesin. Oğlum seni örümcek kazandı. Kanka ben bu buzdan nasıl kartop yapacağım?
Bilmem ki.
Ne? Envanterde yapıyorduk. Envanterden şey yapacağım. Tırmık veya şey. Kanka burada neden madenci evi yok? Aha bir tane daha koyun buldum. Koyunu öldürüyorum kanka.
Yes,
Ne diyorsun?
Sakın bana düşme.
Neden?
Çünkü ben öyle bir şey yapıyorum ki bana gelse de
Neredesin lan?
Var mı?
Demirci şeyini mi çalıyorsun? He?
Ne?
Demirci yerini mi çalıyorsun?
Ya demirci var mı köyde?
Sen ne yapıyorsun ki o zaman?
Ev satıyorum.
Ha. Kanka bak.
Büyüyorum büyüyorum.
Üf bak seni kartopuyla öldüreceğim. Kanka sen öldün bittin. Kanka elimde ikisi de kartopu var. Muz. Alo.
Alo.
Kanka elimde 16, 16 ile 11 yani 27 tane kartopu var elimde. Hoppa.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Kanka ev var. Git maden topla. Maden neden topluyor? Ha, oyun bitirmek için değil mi? Gel maden inek kanka.
Madem var o.
Ana kutup ayısı buldum. Kanka yardım, kutup ayısı bana saldırıyor.
Kanka yardım.
Bir dakika neredesin?
Kanka ölüyorum. Ölüyorum, bir canım kaldı. <gasps> Drift atarak kaçtım. Ay ölüyorum lan. <laughs>
Lan kanka boğuluyorum. Kanka dursana.
Kanka drift atıyorum. Gelemiyorum oraya. Ya tam kıramıyorum. Kanka kutup ayısı geliyor. Lan oğlum. Kanka canım gidiyor. Hayır. Ah. Oğlum ben de suyun altına geldim senin yüzünden.
Kanka çıkıştı.
Kanka kutup ayısı var üstümde, çıkarsam ölürüm.
Hangi kutup ayısı?
Bir tane kutup ayısı var işte. Ah ölüyorum. Koş.
Kutup ayısı. Kaç kaç kaç, ben geliyorum.
Yo, babalar sözünü tutar.
Gel hassasiyet yüzden kolaysa gel. Yumurta. Dur yapma yapma.
Yumurta değil o, kartopu. Bir canım var. Of, son vuruş ben yaptım ya, adam olacak.
Al balık.
<laughs> Yemek mi? Balık mı? Oğlum kutup ayısının içinden neden balık çıkıyor? Vermedin bana balık falan.
Kanka onlar yemek olur.
Kanka balık versene.
Kanka verdim zaten. Daha ne verdim?
Ana tavşan. Tavşan eti ver bana. Tavşan eti. Tavşan eti.
Oğlum tavşan eti haram mı değil mi?
Değil la değil. Yok. Çiğ tavşan eti yok. Yedim. Değilse de şu an haram oldu çünkü çiğ yedim. Gel buraya. Arkadaşın yedim, şimdi seni yiyeceğim. Lan bu katil tavşan. Gözleri kırmızıydı.
Gel bak. Kaç falan gel. Ben hiçbir şey. Son vuruşu ben yaptım.
Hoppa yedim.
XP'lerini çaldım Allah.
Hadi oğlum madene.
Adam varsa girelim kanka. Var var burada var gel. Gel gel gel.
Neredesin? Ya küçük küçük köpek mi çağırıyorsun? Kanka envanter var mı sende? Pardon, çalışma tahtası. Kanka yemek bulmamız lazım, ben öleceğim. Yemeğin var mı?
Yemek yok.
Oğlum benim canım iki dolmuyor şu an. Kanka öldür beni. Oha tek attım. Tamam kanka geliyorum, bek. Işınla beni sana. Heh, hadi gidelim. Kanka bende hiçbir şey yok. Dur. Ben birkaç tane şey yapacağım.
Kanka bende meşale var. Bende.
Ben birkaç tane kazma falan yapayım.
Hazırız kaptan. Kanka Brawl Stars oynuyorsun değil mi sen? Muz.
Evet.
Yeni gelen şeyi gördün mü?
Ve bu arada arkadaşlar benim de kanalım Goateditz710, oradan edit videoları geliyor arada.
Kanka duymuyorlar.
Ben de
Arkadaşlar arkadaşımın kanalı var. Onun hesabını açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz diyeceğim de link nasıl yapılıyor bilmiyorum.
Link değil işte ad.
Açıklamaya adını koyacağım. Orada edit videoları yapıyor. Oraya da gidebilirsiniz. Gidebilirsiniz. Evet gidebilirsiniz.
Aynen aynen.
Kanka bana da ışınlanma yetkisi versene.
Bu arada ışınlanma yetkisi veremem.
Neden?
Vereyim mi?
Ver.
Kanka ama sakın yaratıcı moda falan olacağım da.
Tamam.
Verdim.
Böyle adam olacağından iste.
İstersen tekrar geri alabiliyorum hayır için.
<laughs> Kanka ben bir sürü kömür kazıyorum. Şimdi meşale yapacağım.
Başka bir maden bulacağım.
Kanka bura iyi ya.
Değil oğlum, hiçbir şey yok. Bir tek kömür var.
Oğlum biraz aşağı doğru inek biz kendimiz. Ölecek miyiz?
Aa lo. Müthiş bir mağara. Ama çok aynen müthiş mağara. Ya.
Müthiş mi harbiden? Lan elmas buldum.
Elmas mı buldun oğlum?
Elmas değil de şey buldum. Neydi? Altın.
Ya,
Sen bu madene kötü de. Kötü de. Şaka lan şaka bulmadım. Ben çıkmaz sokağa girdim lan. Bekle ışınlanıyorum sana.
biliyor musun ışınlanmayı?
Yok bilmiyorum.
Lan öleceğim öleceğim, çabuk ışınlan çabuk ışınlan.
Hayırdır oğlum sen? Hayırdır lan kimin arkadaşına sataş? Kanka vurma vurma, çocuğu varmış. Ben kaçar. Ulan korktum oğlum, ne yapayım? Kanka şurada ben bir maden gördüm de gel. Çıkamıyorum lan oraya. Yok kanka maden değilmiş.
Anladım.
Kanka daha demin sen nerede öldün?
Kanka yanlar. Bekle diyeceğim seni. Kanka şimdi buralar değil tamam.
Kanka sulu bir mağara buldum.
Kanka o Mağaralar çok sıkıntı. Gece oluyor yalnız. Tamam gel.
Neredesin ki?
Bekle. Şimdi yap.
Işınlanan canavar var. Tam zamanında ışınladım. Kalk lan yatamıyorum. Kaç dakika oldu lan acaba, göremiyorum.
Hayır lan. Kazmamı aldın kanka. Kazmamı versene.
Hangisi kanka?
Taş.
Kullanılmış mı?
Evet.
Al. Kanka hadi madene inek, ilk bölümü bitirek. Kanka yaratıcı moda geçip bir mağara bulalım, ondan sonra kapatayım gerçekten lütfen. Muz.
Önceki mağarayı
Kanka iyi. Hadi gidelim. Kanka bence ayrılalım, birbirimize ışınlanalım bulunca. Ana elma şey buldum lan burada. Alayım. Çalışma tahtası da ben koydum zaten büyük ihtimal. Kendi şeymiş olur.
buldum zaten. Gel gel buldum.
Kanka çok güzel bir mağara buldum, hemen gel. Yok kanka bulmamışım. Geliyorum bekle. Doğum yeri dedim. Heh geldim. Oha. Çok iyi lan bura. Yaratıcı moda mı geçtin lan?
Yo vallahi geçmedim. Burası zaten geldiğimiz yerdi ya.
Hayır kanka, geldiğimiz yer değil burası.
Evet kanka, koyulmuş meşaleler bile var.
Kanka o. Demirler hangisi? Demir burada yoktu mu? Kanka aşağıda su var ya.
Ya, crafting table var mı?
Var. Kanka burada su başlıyor. Kanka aşağıda lav var. Obsidian yapabiliriz. Kanka acil demir bulup kova yapmamız lazım. Kanka bir tane iskelet var. Muz acil gel. Hemen ışınlan bana hemen.
Kanka şu an meşale
Altın buldum. Yemin ederim altın buldum.
nerede?
Gel kanka bana ışınlan hemen.
Taş altın altın var mı?
Kanka dur. Bak. İlk önce bir sopa yapacağım, tamam mı?
Kanka burada elmas yoksa ben ne olayım?
Ne?
Burada elmas yoksa ben ne olayım?
Oğlum şey nerede lan? Heh, meşale. 52 tane meşale yaptım kanka. Bunları buraya koyalım.
Ben maksimum sayıda meşale yaptım, artık yapacak hiçbir şey yok.
Kanka benim açlığım gidiyor ya.
Hayır.
Of. Kanka bizim acil bir böyle şey falan bulmamız lazım.
Kanka altın kılıcını öldürsene. Acil gel.
Kanka ben yukarıdayım, çok yukarıdayım.
O demir demir demir. Ya abi slime'ı öldürmen lazım.
Kanka slime bana da geliyor. Benim canım çok az.
Demir buldum kanka, gel. Demir buldum, demir demir.
Geliyorum, bekle. Kanka sen de al biraz, ben de alayım. Devam yok mu ya? Yok kanka ya. Kaç tane var sende?
Bekle paylaşsın zaten. Ben topluyorum, sana veririm.
Kanka bence altın yerine direkt şey yapalım, portal yapalım. Gidelim. Altın almayalım direkt.
Altına zaten çok ihtiyaç olacak sanırım.
Kanka elmas. Gerçekten elmas.
Nerede nerede nerede?
Bak. Oha.
O tamam tamam tamam. Sen beni koru şimdi. Bende şey var şey var şey var. Crafting table. Demir yapabilirim.
Kanka.
Demir kazma yapabilirim. Beni sadece koruman lazım.
Tamam kanka, hiçbir şey yok zaten. Kaç tane var? 1, 2, 3, bir de içinde o. Kanka ben bir etrafını kazdım, belki daha vardır.
Kanka hayır, sakın elleme dur.
Kanka etrafını kazıyorum.
Var iki tane. Bir tanesini sen al, bir tanesini ben. Tamam.
Aa, bir tane daha var.
Oo!
Pardon. Başka var mı?
Var mı daha? Yok. Yok. Üç elmasla hiçbir şey yapamam.
Kanka bir tane kazma yaparız.
Aa var var, bir tane daha var, bir tane daha var, gel. Oğlum ilk bölümden elmas bulduk şaka maka lan.
Harbiden. Kanka ikinci bölümde artık gidelim. Çünkü video çok uzun oluyor.
Halil.
He.
Bir elmas daha buldum.
Kaç tane var sende şu an?
Ben ne dedim sana? Burada elmas yoksa ben neyim demedim.
Harbiden. Oğlum adam Atatürk gibi ön görüşlü lan. Kanka biraz daha yukarılara bakalım, belki tekrar vardır. Oğlum biz o kadar derine de inmedik ya.
Kanka taş elmas taş.
Nasıl burada vardır?
Var mı elmas?
Kanka bakıyorum, bakınıyorum da belki yukarılarda falan olabilir. Şu tavanda falan.
Ben daha çok yukarıda çıkacağımı sanmıyorum. Şu dağ falan var mı abi?
Kanka bir gel buradan daha gitmeye çalışalım belki. De buraya kadar mı?
Belki var.
Oha, aşağısı var. Burayı sen mi yaptın kanka?
Yok.
Kaç tane elmas var sende şu an?
Kanka bende meşale bitti bu arada, çok pis.
Bende 44 tane var.
44 tane var maşallah, tamam.
Daha da yaparım.
Gel biraz yukarılara gidelim Ali. Çok aşağıdayız.
Biz demir bulacağız diye indik bu arada.
Harbiden. Altın. Kanka altın da alsana.
Altın boş ver kanka, altın.
Kanka alalım ya, ne olur ne olmaz, boş ver. Alalım. Belki bir işimize falan yarar.
Boş ver kanka, altın. Altın hiçbir işe yaramıyor.
Oğlum al sen ya. Bir tane daha elmas var. Var mı içinde? Var. Yok mu? Yok ya. Kırıntılarını gördüm.
Kanka derin kaynakta çok elmas var. Biraz daha meşale getirsene.
Getiriyorum bekle. Neredesin?
Allah. Kanka zombi mombi var ya.
Kanka buralar aydınlık ki. Kanka şuraya gitmemiz lazım. Bak buralarda var gibi geliyor. Muz gel.
Gir gir. Gel.
Demir.
Demir.
Demir kanka.
Al sen.
Bir tane altın.
Al al al.
Kanka altınları al ya.
Altın varsa aldım diye burada. Yani boşuna o kadar gitmeye gerek yok.
Kanka var ya önümüzde. Bak.
Biliyorum bekle. Ve bence bizim ev yapmamıza gerek yok ya.
Kanka bu tavanda 2-3 tane şey var. Demir var. Onları alıyorum ben. Ya oğlum su götürüyor beni, alamıyorum şeyi. Hı. Kanka altın sen al, ben demirleri alıyorum. Kanka demirlerle kova yapalım. Obsidyen yapalım, gidelim.
Baya bir demir ve elmas okey ya bence. Ama daha bulacağız. Kanka meşale değilsin.
Kanka bana demirleri versene.
Demir çok yok bende. Vereyim ama dur. Belki vardır. Al.
Şey kova yapacağım.
8 tane veriyorum.
Ver.
Ha, dur veremedim. Al burada.
Aldın mı? Gel, 15 tane var şu an. Kanka çok iyi ilerledik ya. Annemin derslerde benden beklediği performans.
Kanka ben farklı bir yere daha bakacağım. Belki daha fazla elmas vardır.
Kanka sana da şey yapayım mı? Fırın. Ocak.
Yok. Kanka meşale kaldıysa var ya. Bizim geldiğimiz yer neresi? Bu taraf mıydı? Aynen.
Kanka direkt ölürüz, daha kolay.
Bakacağım bakacağım tekrar.
Kanka ben demirleri yapıyorum. Demirler olurken de şey yapayım. Meşale.
Buradan kaçan elmas var mı?
Kanka meşale yapamıyorum. Kömürüm yok. Kömür var mı kanka sende?
Kömür yok kanka.
Kanka meşale yok o zaman. Dur biraz bakınayım da belki vardır. Kanka altın neden almadın?
Dayı videoyu bitirsene.
Arkadaşlar ilk bölümün burada sonuna geldik. Biz ikinci bölüme başlarken bu demirleri falan almış oluruz. Belki biraz daha kasmış olabiliriz video dışında. İyi kalın, hoşça kalın.